Karneler alındı, pasta kesildi. Mamak Belediyesi Kreş ve Gündüz Bakım Evlerinde eğitim öğretim yılının birinci dönemi sona erdi. Minik öğrenciler ara karnelerine kavuştu. General Zeki Doğan Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nde miniklerin karne sevincine Mamak Belediye Başkanı Veli Gündüz Şahin de ortak oldu. Karne alan minikleri tek tek tebrik eden Başkan Şahin çocuklarla birlikte pasta kesti.
Temel eğitim burada başlıyor çocuklar. Hocaları bu çocukların ismini bir kenara yazsın. 20 yıl sonra bu çocuklardan işlerinden inşallah göreceksiniz. Devletin muhakkak önemli kademelerinde görev aldığına tanık olacaksınız. Bizim de gündüz bakım evlerimiz ve kreşlerimiz aynen Mustafa Kemal Atatürk'ün açmış olduğu çağdaş eğitim yolunda sizlerin öncülüğünüzde, devletimizin öncülüğünde güzel bir şekilde devam ediyor.
Mamaklı miniklerin karnelerine kavuştukları an yaşadıkları sevinç de görülmeye değerdi. Yüzlerinden gülücük eksik olmayan minik öğrenciler karneleriyle birlikte bol bol fotoğraf çektirdi.